Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Evet, bugünkü videomda sizlere e, yerli ile, yani yerli derken yerli markaların ürünleriyle işte e, diğer markaların ürünlerinin içlerini, hani ben normalde kullanıp iç yapısına vesaire bakıp video çekiyorum ya. Hani e, diğer markalarla e, kasa olarak aşağı yukarı Türkiye'ye gelen malzemeler aynı. Mesela e, örnek göstermek gerekirse e, Alpart grubun işte küçük mini üç yüze dört, e, işte iki yüze dört vesaire amfileri var ya, dört yüze dört vesaire diyelim. Bu mesela iki bin dokuz yüze bir amfisi. Bu amfi arkadaşlar e, Türkiye'de Mobas üç bine bir ve M-Akustik'le aynı bir amfi. Yani e, belki üretim yerleri de aynıdır büyük ihtimalle. Hatta size şöyle iç yapısının videosu var YouTube'da, onu da açacağım. E, benim çektiğim videoyu da açacağım. Bu iki bin dokuz yüze bir diye geçiyor. Bakın e, pervanenin olduğu yer. E, kondansatörlere bakın. E, trafolara bakın. E, transistör sayısına bakın. Ondan sonra içindeki e, malzemelere vesaireye bakabilirsiniz. Tasarım olarak birebir aynı zaten. Şimdi benim videoyu da açacağım ben size. Bu da arkadaşlar benim çektiğim M-Akustik'in videosu. Görüyorsunuz. Bu Mobas'ı da birebir aynı zaten içleri. Ha, tasarım olarak falan hepsi aynı. Zaten görmüşsünüzdür. O da Apokalipse iki bin dokuz yüze bir diye geçiyor. E, dizilimler, kondansatörlerin yerleri, entegreler, e, işte fanın vesaire hepsinin yeri, girişler, çıkış vesaire birebir zaten gördüğünüz gibi aynı. Hani e, yerli diye şey görmeyelim arkadaşlar. Artık dünya global. E, yani bir üretici var. O bir tasarım yapıyor. Ondan sonra çoğu firmaya o üretiyor. Burada önemli olan faktörlerden bir tanesi e, yani test ettiğimizde tonu, e, ses kalitesi, malzeme kalitesi, işte e, sorun yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Yani uzun vadede bize e, yani eksi yönleri nedir? Onları test edip onları bulmak. Yoksa e, dediğim gibi arkadaşlar artık her şey e, birebir aynı yani çoğu malzeme. Ha, midrange olarak yerli markalarda da kaliteli cihazlar var. E, de Apokalipse vesaire böyle tarz cihazlar da var. Dediğim gibi siz ne kadar kaliteli bir şey yaptırmak istiyorsanız ona göre e, paranın kesenin ağzını açacaksınız. Adamlar da onu yapıyorlar. Kesenin ağzını açıyorlar. Arkadaşlar bu da üç yüze dört. Mesela Forex'in üç yüze dört modeli var ya, birebir aynısı içi.
Belki hani şöyle bir şey. Hani birebir yan yana koyup da eşleştirmek de lazım. Belki Forex'in parçaları daha iyi olabilir. Yani öyle söyleyeyim. Ben marka diye lütfen takılmayın yani hani bu yerlidir, bu işte yurt dışında üretilmiştir vesaire gibi. Bu arızası için açılmış bir amfi ama tasarım olarak falan hep birebir aynı bunlar. E, Forex'te mesela beş yüze dört modeli var. Bunun bir üstü. O da bir on versiyonu. Bunun da bir on versiyonu var. Bu üç yüze dört iki on versiyonu. Yani değerler de zaten e, kağıtta vesairede speklerine baktığımızda zaten e, birebir uyuşuyor yani. Ki ben bu zamana kadar da bu kasa Forex'lerde hiç sorun vesaire görmedim. Ben kendi taktıklarımda. Sattığım kişiler artık e, ya sattıklarımda da hiç hani şey olmadı. Arıza vesaire yaşayanlar e, geri dönüşler olmadı ama e, yani dediğim gibi kullanıcıyla ilgili veya besleme ile ilgili problemler olmadığı sürece amfilerde herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yine söylediğim gibi arkadaşlar yani e, elimden geldiğince e, hani test edip sizlere en iyi şekilde hani alabileceğiniz malzemeleri e, bulmaya çalışıyorum. E, yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de araştırıyoruz arkadaşlar. Böyle hani oturuyoruz, yeri geliyor e, saatlerce bakıyoruz. Acaba e, farklı bir şeyler var mı? Dünya üzerinde farklı cihazlar var mı? Elbette ki vardır. Çok daha iyi şeyler vardır ama biz yine fiyat performans olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ee, inşallah daha iyi olacak. Ee, ki biraz daha dolar düşse çok daha güzel şeyler olur diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.